Bölüme başladık. Ee, Galatasaray Trabzonspor maçı bir bir sona erdi. Görüntüde haftanın en karlı takımı Fenerbahçe. Şu anda görüntü bu. Yani bir puan, bir puan, iki puanlık bir kaybı var. altı puan üzerinden.
Oynamadığı hafta dört, dört puan.
Oynamadan üç puan. Hoca öyle hayır, üç yani.
dört puan.
dört puan. Oynamadığı hafta dört puan aldı.
Yani en azından rakipleriyle birer puanlık bir kaybı oldu.
iki Beşiktaş maçından, iki de Galatasaray Trabzon. Tabii.
altı puandan dört puanı bir kenara koymuş oldu dediğiniz gibi hocam. Şimdi şeyde kalmıştık. Abdullah Avcı dedi ki, ekrana verdi arkadaşlarımız. Şu an yediğimiz golün oyuncu değişikliğiyle bir alakası yok. Hata, hata, hata. doksan dört dakika her şey elinin altında. Bunun için sinirliyim. Futbol bir akıl oyunudur. Kahramanlık oyunu değildir. Mehmet, kime bu laf? Ya da genele mi?
Burada tabii aslında oyun içinde aslında genelde bireysel çok fazla oynayan oyunculara da gidiyor.
Bir özelde bir kişiye mi?
Nedir? Ekuban'a gider, Nwakaeme'ye gider. Çünkü e, biraz daha Abdullah Hoca takım oyunu seven bir antrenör. Belki yeni sezonda daha farklı oyuncular da tercih edebilir. Yani Trabzonspor'un vazgeçemeyeceği oyuncular var ya, belki onları değiştirecek ama burada tabii son dakikada Uğurcan'ın aklına geliyor. Hani Uğurcan'ın pozisyonu, topu çünkü dışarıya atabilir Uğurcan. Biraz tuttu. Tutmaya çalışırken de sektirdi topu. Gol oldu ama Abdullah Hoca'nın da bu kadar sinirliyken de bir oyuncu, çünkü sonuçta sezon bitmemiş. E, milli takım kalecisinden bahsediyorsun. Takım içinde, milli takım içinde çok önemli bir oyuncu. Bir oyuncuyu direkt böyle karşısına alacağını e, çok fazla düşünmüyorum. Ama sonuçta burada sadece ben bir oyuncu üzerinden değil, takım içinde iki üç tane oyuncu üzerinden gittiğini düşünüyorum. Bu sinir iki üç oyuncuya gider.
Ama konuşmanın başında o beş haftadır alınan
Şu güzel haberi paylaşalım. O kadar kötü şeylerden bahsediyoruz. Taha Akgül e, madalyaları sıralamaya devam ediyor.
Maşallah, maşallah.
sekizinci kez e, Avrupa şampiyonu oldu. Avrupa Güreş Şampiyonası'nda e, altın
Maşallah. Gururumuz.
Bir de
madalyayı boynuna takmayı başardı. E, sevgili Taha'yı buradan canı gönülden tebrik ederim.
bir de ben tanıyorum, çok mütevazi.
Biz evet
Ya bu kadar
Maşallah.
buraya da geldi.
mütevazi geldi mi Ender?
Biz konuk da ettik, konuştuk, sohbet ettik.
Ya bu kadar mütevazi mi olur? Bu kadar efendi mi olur?
E, konuk ettik.
Maşallah.
Pırıl pırıl bir sporcu.
Çok pırıl pırıl bir insan.
Evet, çok.
Bizim Hakan iyi e, o işleri yapıyor, Hakan Gündoğar.
Evet, ne güzel.
E, Rıza'yı da Taha'yı da konuk ettik.
Ben de say, Ender saygılı ya, bu kadar bu kadar yani tatlı bir insan.
Çok düzgün insanlar. Çok.
Allah
E, tebrik ederiz.
gururumuz, gururumuz.
başarılarını daim etsin.
Tebrik ederiz.
Ailesine de böyle bir evlat yetiştikleri için tebrik edelim.
Evet. Buyurun hocam.
beş haftadır e, berabere kalıyor Trabzon. E, Abdullah Hoca konuşmasının başında bu beraberliklere sistem babında bireysel hatalardan bahsetmişti. Yani ben onun direkt olacağını düşündüğünü düşünmüyorum. Bu süre içinde o hataları değişik futbolcular yaptı.
Yani bugün Ekuban'ın da Nwakaeme'nin de var.
Onların hepsine bence toptan bir eleştiri.
Var, üç dört tane oyuncu var.
Ekuban bir yerde bir top kaybı yaptı. Biz Erman Hoca'yla söylüyoruz. E, e, e dedik yani.
Peki Trabzon golü kaçta yedi?
doksan üç, doksan altı.
doksan artı altı.
Bakasetas'ı kaçta çıkardı?
Son.
Ben herhalde bur- burada değildim o sırada. Demek ki iniyordum.
seksen dokuz tam aşağı inmiştik biz de. seksen dokuz yani
Evet, aşağı iniyordum.
Hocam,
stüdyo.
hocam Bakasetas ayağı filan kırılırsa, Trabzon takımında lifi atarsa veya ben gidemiyorum derse çıkarırım hele böyle bir maçta.
seksen dokuz evet.
Yoksa çıkmaz diyorsun.
Trabzon takımında topu ayağına aldığı zaman rakibe vermeyecek iki tane adam var. Biri Bakasetas, birisi Bakame.
Bakalım.
Çıkarmam Bakasetas. Çıkarmam abi. O tip oyuncuyu çıkarmam. Abdullah Avcı.
Ama kendi hocanın açıklaması da var.
Onu mu kastediyor burada oyuncu değişikliğiyle ilgisi yok derken?
Ha işte işte onu söylüyorlar. Hani niye çıkardı gibilerinden, hani golü yedin seksen dokuzda çıkarınca.
Hmm.
Şimdi Bakasetas'ı çıkarmam hocam. Bu adam topu aldığı zaman rakibi tekme atıyor, rakibi düşürüyor, faul kazanıyorsun. Topu alıyor, veriyor, rakibin baskısını durduruyor. Çünkü defans oynayan adam,
Topun, topun sende kalmasını
Yani
defans oynayan adam bunalmak
sağlıyor diyorsun değil mi hocam?
Oyunu rahat.
yani
istemez. Bunalırsan hata yaparsın.
doğru.
Fatih Terim'in geçen hafta oynatıp da iki asist yaptığı ve maçı kazandığı adamı Babel'e tercih etti.
Halil'i.
Almadı ama aynı adam girdi oyuna, ceza alanı üzerindeki gol olan pozisyonda faulü yaptıran adam o.
Evet.
Fatih Terim.
Doğru.
Sen konuşurken bir bak bakalım ne yaptığına ne yapmadığına. Faulü yaptıran adam o çocuk, yanlış görmediysem.
Doğru.
O.
Doğru, doğru o yaptı.
Evet evet.
Makasla kalan o.
Bakasetas'ı ayağı kırılırsa ona bile almam. Tek ayaklı idare ederse derim.
Belki kendi söylemiştir belki hocam.
Abi bir sıfır öndesin, Galatasaray oynuyorsun.
Hani
Topu tutan adam lazım bana. Bana. Mesela ben defans oynuyorum, kaleci oynuyorum. Orada iki adam alıp verip alıp verdi mi çıldırırsın, illet olursun. Bakarsın o saate, ulan da saat doksan artı iki, doksan, o saat var ya, hücum ediyorsan o saat dırrık diye gider.
geçmiyor zaman.
Ama defans yapıyorsan o saat bitmez. Bunu da bitirecek adam, topu tutacak adam abi sahada.
Doğru. Or
Vereceksin adama, yanaşacaksın yanına. Alacak, verecek, işi bitirecek. Isınmış adam. Yedi soktuğun adam seksen beşten sonra ısınana kadar kaybeder davayı. Abdullah Avcı, Fatih
Topu
eleştiri biraz ondan gelmiştir.
Terim bunları konuşurken
Eleştiri.
topu yani şey diyor.
hani biraz top oynadığım için söylüyorum bunları. Oynamasam söyleyemem de.
Topu tutacak adam evet. Diyorsun orada saha içinde.
O kadar.
Bir de şey çok
Yani ama belki oyuncu da
Bana galip gel, topu
önemli ya.
söylemiş olabilir hocam.
tutacak
Hani
O adam beş
adam lazım.
son anda yorulmuştur.
dakika kalmış. Ne zaman ısınacak oyuna, ne zaman o şeyi yapacak.
Ya.
Isınamam.
Bir dahaki maçta oynamayacak büyük ihtimal. Cezalı. Benim yanılmıyorsam Bakasetas cezalı biliyorum ben.
Bakasetas ne, cezalı mı arkadaşlar? Yanlış söylemeyelim.
Cezalı biliyorum.
Benim bakayım notlarımın arasına
dört, dört sarı kart oldu galiba.
Eğer öyleyse daha kötü.
almış mıyım?
Tabii.
Bırak ya oynasın.
Belki ama hocam yorulmuştur. Kendi de işaret etmiş olabilir. Hani hoca ondan so- dolayı söyleyebilir hani.
Tahmin etmiyorum edeceğini. Tahmin etmiyorum.
Bilmiyorum hocam. Hani orasını dediğim gibi bilmiyorum.
Tahmin etmiyorum.
Ben nasıl?
Ama ne olursa olsun o dakikada cezalı.
Cezalı cezalı evet.
O da çok büyük eksik. Sen söyledin
altmışta sarı kart
Ben almam abi.
Trabzonspor için.
görmüş, cezalı duruma düşmüş.
Cezalı.
Ya bir büyük takım e, ya
beş dakika altı dakika kalmış. Atılma riski de yok. O tip topçu atılmaz çünkü akıllı adam.
hocam bir de bir büyük takım şimdi Trabzonspor artık maçı orada bitirmesi gerek. Orada maç bitmiş. Böyle bir gol yemez.
Kesinlikle.
Doğru mu hocam?
Kalenden uzak oynayacaksın. Ön, ön alanda tutmaya çalışacaksın topu.
Kesinlikle. Yüzde yüz.
Gol yemez.
Onu da nasıl bitireceksin hocam? Topu en uzak yerde oynatacaksın.
Tabii.
İşte onun için en
Kalen,
Niye? O
uzak ileriye doğru.
kalen.
top gelene kadar, o top gelene kadar o hata yapacak bana.
Orada. Tabii.
Ama sen ceza alanda olursa sen hata yapacaksın. İşte yaptığın gibi.
Ya da taktik işte oyuncu değişikliği.
Gol olacak. O genel tabii.
Oyunu soğutacaksın.
Bir de hocamı doğrulayacak bir şey, iki üç pozisyonda top gitsin diye şişirdi Trabzonlu oyuncular ileri.
Ya Ender.
Anında tekrar geri döndü. Anında tekrar geri döndü. Halbuki topu tutabilse ayağında oralarda o süreyi kullanabilirdi.
Tenis topunu duvarla oynar gibi oynuyorlar, olmaz. Topa basacak adam lazım orada bana. Çat çat oldu mu?
Ama vermemesi lazım.
Bak.
Ne olursa olsun bu kadar maçı koparmışsın, bitirmişsin maçı yani.
Yani Abdullah Hoca'yı çok sinirlendiren şeyler biraz
Ya
Sinirlenmesi çok normal.
böyle bunlar.
ya son son dakikalar artık girdiğinde bir takım, hele büyük takım topa sahip olur.
Ama
Dediğiniz evet. gibi topu rakibe verip koşup geriye vur git değil.
Beklemez orada.
Hayır, topa sahip olur, hücumda olur ya.
Evet.
Ya bunda bir şey yok ki.
Bana faul yapsın.
Ya
Bana faul yapsın
Yani
topu rakibe
ya.
ya oyunu biraz daha tehlike alanından uzakta oynayacaksın.
bırakıp edip savunmayı artık savunmayı ceza sahasının önünde kurmaya gerek yok ki. Trabzonspor yine aynı şekilde vites küçültüp geriye yaslandığında zaten o golü yedi ki.
ısı haritası neredeyse aynı ya.
Evet, evet, evet.
Çok enteresan. İlginç ya. Birebir gibi ısı haritası.
Yani, ya bu maçı ama Trabzonspor ilk yarı bitirebilirdi. Pozisyon üstünlüğü çok fazlasıyla Trabzonspor'daydı. Direkten dönen topu var.
İki, iki ısı haritasını şöyle katlarsan diklemesine birbirine yapışacak kırmızılarla şeyler.
İlk yarı. Kopya çıkacak.
Şöyle
Tabii.
Kopya.
kitap şeyi gibi, sayfası gibi yapıştırırsan.
Eski kopya kağıdı var ya.
Enteresanmış.
Evet.
Böyle çok denk gelmez. Ee, yani biraz daha ceza sahasına fazla girmiş ama Trabzonspor. O gözüküyor.
Evet. Ya, yani Galatasaray az önce söyledik ya, yani Galatasaray'ın tesadüf değil. Galatasaray e, bu anlayışla da giderse bu sezon tabii matematiksel olarak var zor işleri.
Tabii ki.
Eğer olmazsa da seneye aynı anlayışla aynı oyuncular gelecek, aynı gidecek. Yani böyle devam ettiği müddetçe de e, esas e, yani sene boş gidiyor. Bunu iyi tahlil etmesi gerekir Galatasaray'ın. Yani bu kadar e, şimdi kadrolara bakıyorsun Ender, ilk on bire bak, ilk on bire bak. Yedeklere bak, yedeklere bak.
Yedeklere bak hocam.
Kadronun rakamlarına bak, bütçeye, Trabzon'un bütçeye bak. Final maçı oynuyorsun. Daha moral motivasyona hedefi olan Beşiktaş puan kaybettiğinde kim heyecanlanmıştır daha çok? Galatasaray. Düşün Trabzonspor net bir şekilde kazanacağı maçı kaybediyor.
Hocam.
Sahada hiçbir oyun çıkmıyor, hiçbir şey çıkmıyor.
Hocam
Taraftarlar daha çok
Bak şimdi,
ilk yedi hafta altı puan ya
heyecanlandı Galatasaray'da.
bak hiçbir şey yok.
hocam.
Yani oyuncular kendinden vazgeçmiş gibi. Fatih Terim'e de hocalarına da sanki yani mutlaka devre arası maç önünde konuşmuştur. Devre arası da bir reaksiyon vermesi için mutlaka klasik Fatih Terim takımlarına yaptığı o motivasyon, olumlu konuşma yapmıştır.
Hocam.
Ona rağmen saha içinde Mehmet tepki vermeyen bir oyuncu topluluğu.
Çok doğru.
Yani Fatih Terim'e de sanki inanmayan bir oyuncu topluluğu var.
Çok doğru.
Onun için Galatasaray'ın yani bu sene gider gitmez altı maç sonra onu konuşuruz. Ama seneye de aynı bu şekilde bu oyun anlayışıyla günlük anlık doğaçlama performanslarıyla giderse seneye de aynı şekilde sıkıntılı. Yine aynı şekilde seneye de aynı şeyleri konuşacağız.
Hocam iki, iki takımı yan yana koyuyorsun. Trabzonspor takımı yedi maç altı puandı ya.
yedi haftada altı puan. Geçen sene şampiyonluğu son anda kaçıran takım sezona başlıyor. yedi haftada altı puan vardı ya. Burada bakıyorduk on altıncı on yedinci idi Trabzonspor takımı.
Ya,
Abdullah Hoca geldikten sonra şu, şu şunu yan yana koyup da yani kadro değerlerini bile tartışmak bence yanlış.
bizde şu denmiyor Mehmet. Hocam doğru, kral çıplak diyemiyorsun bizde ya. Ya, ya Fatih Hoca bütün sezon bir oyun bulamamış bu takıma değil mi hocam? Devre arası da oyuncu var. Siz de söylediniz programa gerek. Hiçbir şey yok. Saha içinde bir doğaçlama oyun. Yok denmiyor ya. Denmiyor. Yani nedir? İşte yöneticiler, oyuncular, zeminler, işte Covid, sakatlıklar. E bu bahaneler her takım için var.
Tabii her takım için var. Sadece yani Galatasaray'dan ibaret değil. Tamam eksiği olabilir ama kadro derinliği Fenerbahçe ve Galatasaray vardı. Sezona başlarken iki tane kadro derinliği takım var.
Fatih'te de var, Şenol'da da var, Mustafa Denizli'de de var. Bir şey var bunlarda. Öyle bir şey yapayım ki çok değişik olsun. Ulan helal olsun desinler havası var. Ya geçen hafta takımın iyi oynamış. Makine iyi gidiyor. Çıkart ya. Çıkart abi, sonra değiştir. Çıkart. İşte al buyur. O golü geçen haftaki iki asist yapan çocuğun sayesinde attın. Buyur.
Girdi.
Arda sayesinde atmadın. O çocuk sayesinde attın. Çünkü niye? Girdi, faul yaptırdı. Diğerleri yaptıramadılar.
Bir de hareketlilik de getirdi hocam ikinci yarı.
Bu kadar basit.
Evet evet.
Yani biraz hareketlendiyse Halil karıştırdı direkt.
Orayı karıştıran o zaten. Orayı karıştıran o.
Bir de hareketlilik de getirdi oraya.
Evet. Evet.
Tutmayınca eleştiri alıyor işte.
Ya şimdi, şimdi a,
Tutsa farklı olacak. Siz çalıştınız hocam bu teknik adamları.